Evet sevgili seyirciler, dünden beri yaşanan bu gelişmeleri hayretler içerisinde e, izliyoruz. Şimdi bu konuda çok değerli bir isim bizleri aydınlatacak. İstanbul Barosu Başkanı Sayın Muammer Aydın telefon attığımızda. Efendim iyi günler diliyorum, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Aydın. E, Türkiye'de bir ilk bu yaşanan olaylar. Siz nasıl yorumlayacaksınız? Sizin görüşleriniz çok önemli hem bizlerin için hem kamuoyu için. Sözü hemen size bırakalım.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki son zamanlarda yaşananların birçoğu Türkiye için ilk olan şeyler. Ve bu ilklerin yaşanmasındaki asıl amaç da yargıyı kullanarak yargı üzerinde bir siyasallaşmanın gerçekleştirilerek insanların ve yargı mensuplarının üzerinde bir baskı oluşturmak ve bu baskıdan istifadeyle yargıyı ele geçirmek ve yandaş bir yargı oluşturma anlayışıdır. Dolayısıyla Türkiye'de gerek yargı mensuplarını gerekse Türk Silahlı Kuvvetleri üzerinde yine hem gözden düşürme hem tukaka yapma anlayışıyla e, bir baskı, bir sindirme, bir korku ve yıldırma politikaları izleniyor. Ve özellikle de burada birinci sınıf bir e, hakim, birinci sınıf bir savcıyla, bir başsavcıyla ilgili olarak açıkça e, e, Ceza Muhakemeleri Yasası'nın iki yüz ellinci maddesinin üçüncü fıkrasında böyle bir soruşturmanın Yargıtayca yapılabileceği belirtilmişken bu e, kanuni gereğe uymadan e, bu kişi hakkında e, soruşturma yapmak, gözaltına almak ve hukuka aykırı olarak tutuklama kararı verilmesini de kabul edebilmek mümkün değildir.
Evet. Evet efendim, bu yaşananlar peki çok gözler önünde yaşanıyor. Söyledikleriniz çok doğru. Ee, nereye gidecek peki bunun sonu?
Ee, şunu herkes bilmeli ki hiç kimsenin yanlış yaptığı yanına kar kalmaz bu ülkede. Yani hiç kimsenin de yargıyı kullanarak yargı üzerinden hukuka aykırı işlemler gerçekleştirmeye hakkı yok. Ve bunu yapanlar da mutlaka bir gün yargıyla e, yüz yüze geleceklerdir. Hukuk herkese lazım olacak ama hukuk içinde kalarak ve yapılacaklar da bu ülkede insanları birbirlerine karşıt hale getirmeden gerçekleştirilmelidir. Fakat kimse de yanlış yapma hakkına sahip değildir. O nedenle hukukun genel kaidelerine, yasal düzenlemelere uygun e, hareket edilmelidir. Bir tutuklama kararı e, bir hakim kararıdır. Ama o kararın hukuka uygun olup olmadığına bakmak lazım. Yetkili organ tarafından yetkisini aşarak verilip verilmediğine bakmak lazım. Önemli olan bunlardır. İnsanlar suç da işleyebilirler. Biz suç işleyen kişinin arkasında değil, Kuralların ve kaidelerin arkasında duruyoruz. Suç dahi işlemiş olsa, suç işlediğine dair kuvvetli suç şüphesi varsa, bununla ilgili masumiyet karinelerine, adil yargılanma ilkelerine uygun hareket edilerek kişiler soruşturulur ve yargılanır. Ancak yasada gösterilen yargılama koşullarına ve kimin yargılayacağına da bakarak hareket etmek lazım. Burada da bir başsavcının birinci sınıf yargıç olduğu, birinci sınıf e, kişi olduğu açık ve seçik belli. Ve bunun da yargılamasının, soruşturmasının Yargıtayca yapılacağı bellidir. Buna rağmen ben yaptım oldu mantığıyla, ben yetkiliyim, ben her şeyi yaparım, her yere uzanırım mantığıyla hareket edenler de yaptıkları yanlış ise bu yanlışında e, bir gün karşılarına çıkarak kendilerini yargı önünde hesap sorulacağını bilmelidirler.
Şimdi efendim sizin belirttiğinize göre yetkili e, organlar tarafından verilmiş bir karar değil bu durumda. Peki bu e, karar dönebilir mi? E, itiraz kabul edilebilir mi? Nasıl bir süreç işler bundan sonra?
Efendim tabii ki e, bir sefer herkesin hakkı olan bir tutuklama kararına karşı e, bir itiraz e, şeyi vardır, yolu vardır.
Evet.
Bu yol mutlaka e, ilgi tutuklanan e, Sayın Başsavcının avukatları tarafından e, kullanılacak ve yapılacaktır.
Evet.
E, bu yasal düzenlemeler de herkesin bildiği e, kaideler. Bunlar ortada zaten. Gizli kapaklı şeyler değiller. İstanbul Barosu olarak ve baroları olarak biz daha evvel de kişilerin hak ve hukuklarına e, riayet edilmesi, yasal düzenlemelere riayet edilerek gereğinin yapılması gerektiğini ifade etmiştik. Onun için e, mutlaka itirazlar yapılacaktır. O itirazlar doğrultusunda da e, değerlendirmeler e, önümüzdeki süreçte görülecektir. Ben e, yapılacak itiraz üzerine tutuklamanın e, bu doğrultuda kaldırılabileceğini düşünüyorum. Ama yapılan itirazın sonuçlarını önümüzdeki e, süreçte hep birlikte göreceğiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve bilgilendirdiğiniz için.
İyi yayınlar diliyorum ben.
İyi günler.